Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ve kutu açılımı.
Brawl Stars oynuyorum.
Ve arkadaşlar hemen geçelim. Görüyorsunuz burada 10 tane kutum var.
İlk benimkisinden başlayalım.
İlk arkadaşımınkinden başlayacağım. Arkadaşıma istek atıyorum.
Arkadaşlar
Attım ve kabul etti arkadaşım.
kabul ettim. Arkadaşlar bu arada benim ekranımı göremeyeceksiniz ama zaten karakter sesini duyacaksınız.
Arkadaşlar 1000 abone olalım, yüzümüzü göstereceğiz. 1000 abone olmazsak göstermeyeceğim.
Arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Şimdi karakter
Bu benim sesim değil arkadaşlar gerçekten. Benimkisi 10.
karakter çıkınca
Ve arkadaşım açıyor. Arkadaşımınkini izliyorum. İnşallah bir şey çıkar. Galiba çıkmayacak. Çıkmayacak diyorum. Ve arkadaşlar
hiçbir şey çıkmadı.
hiçbir şey çıkmadı. Çok üzgünüm. Çok.
Sıra sende.
Çok çok çok. Arkadaşlar bu arada hemen şeylerimi göstereyim. Karakterlerimi bakın. Shelly. Böyle. Bu Shelly ve bunun kostümü. Ben bu kostümü çok sevmiştim artık Shelly. Pam. Pam'in yeni kostümü geldi arkadaşlar.
Hadi sen de aç, sen de aç.
Hemen El Primo'ya bakalım. Evet, çok güzel. Görüyorsunuz şunun karizmatiğini. Ve kaslarına bakın arkadaşlar. Şurada artı işareti var. Ve kasları çok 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 fazla arkadaşlar. Hemen Piper'a geçelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Piper çok tatlı bir yengemiz derim. Biz ona yengemiz diyoruz. Yenge yenge yenge.
Piper yenge. Bir de
Burada normal Piper var arkadaşlar. Burada da pembe Piper var görüyorsunuz. Tabii ki de. Carl'a geçelim. Carl'ı çok seviyorum. Çünkü bildim makinist, robot. Robotları çok severim. Bu arada Colt da var. Colt'u görüyorsunuz. Şöyle. Şunun kaslara bakın arkadaşlar. Kaslara bakın kolunda. Bacak kasları yok ama karın kasları var galiba. Ve arkadaşlar şurada yıldız işareti var görüyorsunuz iki tane ayakkabılarında da. Ve hemen diğer karakterimize geçelim. Brock. Evet, çok karizmatik. Bakın arkadaşlar. Gördünüz. Çok güzel. Gözlüğünü çıkarıp takıyor. Evet arkadaşlar. Burada da çarpı işaretimiz gelmiş. Ve bakın burada arkadaşlar şuradaki şey ne? Yorumları yazmayı unutmayın. Şurada görüyorsunuz turuncu bir şey var.
Hemen göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Turuncu bir şey var orada. Hemen diğer karakterimize geçelim. Arkadaşlar videoyu tamamen izleyin. Videoda özel kelime söyleyeceğim. O kelimeyi yorumlara yazarsanız hesap kazanacaksınız bizden. Evet arkadaşlar, en son Brock'taydık. Nita'ya geldi sıra. Çok tatlı bir Nita. Çok tatlı, evet.
Arkadaşlar Nita tatlı, ayısı var. Ayısı tatlı değil.
Ayısı çok çirkin arkadaşlar.
Poco var arkadaşlar. Gitarı çok güzel. Kendisinin gözlerinde kalp var. Ayakkabıları güzel. Minnacık bir şey.
Evet arkadaşlar, çok tatlı.
Evet.
Ve Barley'e geçelim. Arkadaşlar sıkılıyorsunuz. İsterseniz videodan çıkabilirsiniz ama size bağlı. Ben karışmıyorum. Aa, yükseltme gelmiş. Yükseltelim. 6 seviye oldu. Yes. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Barley bir robot. Şunun gözüne bakın ya. Çok sarı. Sarıyı en seviyorum. En sevdiğiniz rengi söyleyin arkadaşlar, yorumlara yazın. Benim en sevdiğim renk sarı arkadaşlar. Bu arada.
Bu arada arkadaşlar ben oyun oynuyorum. Kutu kasıyorum. Bir tane kutu gelecek muhtemelen.
Ve arkadaşlar görüyorsunuz Barley çok çok tatlı robot. Ve bu ne bir şey fırlatıyor ama şu anda ismini söyleyemem. Ve arkadaşlar büyücü Barley var. Tavşanına bakın arkadaşlar. Şunun tavşanı çok tatlı ama kendisi çok tatlı değil. O kadar. Çünkü büyücü.
Bu arada
Büyücüler çok tatlı. Yani tatlılığını sevmiyorum büyücülerin. Evet arkadaşlar. Penny'e geçelim. Penny görüyorsunuz. Keskin nişancı. Ve küpeleri var. <laughs> Görüyorsunuz sandık var arkasında. Altından. Şurası altın. Şuralar altın. Ve şuralar altın. Ve buralar da altın. Arkadaşlar. Evet, boğaya geçiyoruz. Boğa görüyorsunuz karın kasları var. Sonra karın kasları, bir de kasları var. Şurada görüyorsunuz normal kasları. Ve arkadaşlar burada ne var sence? Şöyle hızlıca yapıyorum, sarı bir şey çıkıyor orada. Burada ne var onu yazın hemen.
Ve burada ok yeri var.
Bu çok güzel bence karakter.
Arkadaşlar Jackie de çok güzel bir karakter. Daha yeni geldi denmez aslında ama bayağı oldu geleli ya. Bayağı olmadı da oldu işte.
Arkadaşlar bu arada biz Jackie'ye kostümünü almadık. Kaçırdık.
Ve sevmiyoruz. Ben Jackie'yi o kadar oynamıyorum.
Aynen ben de çok sevmiyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz şunu. Şuna bakın ya arkadaşlar.
Şunun bir tatlılığına bakın.
Şunu dedeye bakın. Biz buna dede. Dede Hamdi diyoruz. Dede Hamdi diyoruz biz buna. Evet arkadaşlar. Dede Hamdi bu. Dede Hamdi. Dynamike yani. Biz ona Dynamike demiyoruz. Dede Hamdi diyor. Dede Hamdi, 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 Dede Hamdi. Zıplaya hoplaya ölürüm. Zıplaya hoplaya ölürüm.
Dede zıplamaya hali kalmamış, hala zıplamaya çalışıyor ya.
Baksana arkadaşlar kızarıyor zıplayınca. Hemen geçelim Bull'a. Bull da çok güzel. Bull, Barbar Bull geldi. Böyle güzel. Daryl'a geçelim. Daryl da çok güzel bir karakter. Şurasında yazı. Aha arkadaşlar detay buldum. Bakın bu Crow'un şeyi. Pençeleri arkadaşlar. Crow'un pençeleri yani. Çok güzel. Birisi işte kapatıp duruyor. Videodayız. Evet arkadaşlar şuna bakın. Rosa yumrukçu ağır sıklet arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Rico. Rico'nun böyle şeyleri var. Top fırlatıyor bildiğin arkadaşlar Rico. Bir de Ricochet var. Ricochet aslında eskiden gelen bir şey. Yani Rico aslında Ricochet. Yani Ricochet ilk önce Ricochet geldi. Sonra Rico geldi arkadaşlar ve Ricochet kaldırıldı. Sonra da Ricochet'in kostümü geldi arkadaşlar ve işte bu Ricochet. Ve arkadaşlar Mr. P'ye geçelim. Kendisi gizemli, keskin nişancı. Şurada görüyorsunuz şunu. Şuna bakın arkadaşlar, çok güzel. Ve çantası var. Çantası da çok güzel. Evet ve geçelim. Jessie güzel arkadaşlar. Ejderha, kırmızı ejderha zırhı geldi. Böyle işte. Biliyorsunuz siz de zaten. Ve kutuları açmaya başladım. Hemen ödüllere giriyorum. Ve başladım. Birinci kutudan güzel.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Hiçbir şey çıkmadı. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. Ama umidimi kesmeyeceğim. Aa, 20 geldi. Evet arkadaşlar bunu da açıyorum hemen. Ve başladım. Bum. Gene çıktı.
Çıkmadı.
Arkadaşlar bu arada büyük kutularda 40 ve 40'tan aşağı yazınca karakter çıkıyor. Bunu unutmayın.
Bakın arkadaşlar 71 altın 9 tane. Barley'nin güç puanı 10 tane. Rico'nun güç puanı 12 tane. Şeyin güç puanı Mr. P'nin. Evet arkadaşlar bunu açalım ve boom! Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Çok şanslıyım.
Beklesene, bende savaş kutusu var, onu açacağım.
Evet arkadaşlar. Arkadaşım savaş kutusunu açıyor ve hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı tabii ki de.
Hemen arkadaşlar mega kutuyu sona saklayacağım.
Ben açayım mı?
Mega kutuyu arkadaşım açacak. Benim mega kutuda sanki şansım yok ama arkadaşım çok var. Ve arkadaşlar 5 yazdı.
5 yazdı.
Çok üzgünüz.
Çıkmadı arkadaşlar.
Ve hiç karakter çıkmadı. O kadar emeğimizin altından hiç karakter çıkmadı ya. Supercell yazıklar olsun. Supercell sana yazıklar olsun. Neden yaptın bunu? Neden? Aa arkadaşlar 44 taşımız var. Bir tane bundan alalım mı? Büyük kutudan alalım mı? Bakalım büyük kutunun şeyi kaçmış?
Çıkabilir ya.
Oranları.
Alalım.
Aa, aksesuar çok yüksek. Efsanevi çok düşük. Gizemli çok düşük. Ama destansı yüksek. Aldım arkadaşlar bu videoya özel açıyorum arkadaşlar ve arkadaşım açıyorum.
Bunu ben açayım. Bunu ben açayım. Bunu ben açayım.
Ben 30 taşa bastım. Diğerleri onda kalmış. Yavaş yavaş artık. Yavaş yavaş.
47 yazdı. Çıkabilir arkadaşlar. Ama çıkmayacak.
Çıkmadı.
Tabii ki de. Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Arkadaşlar ağlayacağım. Birazdan ağlayacağım. Ya neden ya? Supercell sana yazıklar olsun. Böyle bir şey olamaz. Ya sen ne kadar şeysin ya Supercell. Valla seninle görüşeceğim Supercell. Seninle görüşeceğim. Bu arada grubumuza katılmayı unutmayın. Grubumuzun adı Kokulu Çorap. Evet arkadaşlar.
47.000 kupa arkadaşlar.
Evet bu süper arkadaşım. Çok şanslı. Ve yanımdaki arkadaşımın hesabı. Mortis'i var, Max'i var, Jax'i var, El Primo'su var, Tara'sı var, Frank'i var, Ginny var, Carl'ı var, Barley'si var, Jessie'si var, 8 biti var, Emzi var, Colt'u var, Poco'su var, Rosa'sı var, Nita'sı var, Dynamike'ı var, Bo'su var, Penny var, Penny'si var, Tiki var, Pim'i var, Rico'su var. <sighs> Tomar 753 arkadaşım. O da onun Arkadaşımın yani. Ve El Primo'su var, Shelly'si var, Dynamike'ı var, Rosa'sı var, Rico'su var, Bull'u var, Bo'su var, Colt'u var, Nita'sı var, Brock'u var, Bro var, Jessie'si var, Barley'nin var, Sandy'si var arkadaşlar.
Bu hesap benim.
Sandy. Sandy efsane var arkadaşlar ve çok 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 zor çıkıyor. Ve Tiki var, Jax'i var, Poco'su var, Bibi'si var, B'si var, Pem'i var, 8 biti var, Emzi var, Daryl'ı var, Daryl'ı var. Ve bu Spike benim hesabım arkadaşlar. Ve burada Shelly'si var, Shelly'm var, El Primo'm var, Barley'm var, Daryl'ım var, Bull'um var, Colt'um var, Nita'm var, Rosa'm var, Mr. P'm var, Bo'm var, Carl'ım var, Bro'm var, Dynamike. Bir de Tick, bir de Rico ve Bibi. Bibi, ben Bibi'yi çok seviyorum arkadaşlar. Bibi'nin özel bir gücü var. Böyle boom yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Ve arkadaşlar bu da kendi hesabımın sosyal yapıyor. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.